Şehir ismi lazım değil. Bayağı eski. Defalarca yangın geçirmiş. Sellere maruz kalmış. Depremlerle yıkılmış. Fakat yine de ihtişamından çok az şey kaybetmiş. Yürürken keyif alınan, tarihi sepya değil de gerçek tonlarıyla hissettiren bir yer. Rivayet olunur ki bu şehirde bir zamanlar milyona yakın insan yaşarmış. En azından Osmanlı tarihçileri böyle söylüyor. Şimdi ise anca bunun onda biri kadardır. Gel gelelim geçmiş dönemlerde böyle büyük bir kalabalığa ev sahipliği yaptığı halde etrafta hiç de o kadar büyük sayıda mezar bulunmuyor. Zaten şehir binlerce yıldır aynı nokta üzerine kurulu olup bugüne kadar herhangi bir taşınma işlemine şahit olmamış. Peki hal bu iken tarihçilerin bahsettiği milyon insanın mefta olmuş bedeni nerede sorusu daima aklımın bir köşesinde yer edinmekteydi. Ertesi gün cumartesiye denk geldiği için boştum. Biraz geç uyandım. Uyanır uyanmaz da kahveye gittim zaten. Bizim çocuklarla görüştük. Batak attık bayağı bir. Kahve dediysem de en az iki yüz yıllık. Şehrin bütün okumuş etmiş bir yerlere gelmiş ve sonunda emekli olmuş bütün takımı orada. Albaylar, ağır ceza hakimleri, akademisyenler bir dokun bin ah işit kıvamındalar. Adam hocaların hocası. Alanıyla ilgili yazılmış neredeyse her makaleden atıf alıyor ama bir bakmışsın yan masada yancılık yapıyor gibi. Bu manzara gerçekti. Acı bir Türkiye gerçeği. Oyunlar bitince de ben tanıdığım için gittim selam verdim. Konuştuk falan. Bizim çocuklar da geldi. Anlattı, anlattı, anlattı. En son öyle acıklı bir laf etti ki hepimizin gözleri doldu. Yahu şuraya bakın dedi. Eliyle bir yönü göstererek. Orada memleket tarihinin en büyük şairlerinden biri yatıyor. Biliyorsunuz değil mi dedi. Biliyorum dedim ben. Heh, oraya götür arkadaşlarını, baksınlar mezar ne halde, içler acısı. Şiirleri dünyanın kaç diline çevrilmiş adam. Benim de sonum böyle olacak işte dedi titreyerek. Sonra yavaşça sandalyesini çevirdi. Kaldırdı başını, daldı bir yerlere. Neyse, gece oldu. Üçten sonra bizim kahve hafif bir uykuya yatar. Sabah ezanına kadar kapalı kalır birkaç saat.
Oturan dışarıda oturmasına devam eder tabi. Çay servisi yoktur yani. Biz bir kalkalım dedik. Telefonların şarjı biteli çok olmuş. Kalktık yürüyoruz. Bir arkadaş içerlemiş olacak ki, yahu Emre, şu büyük şairin türbesini göster de bir bakalım. Bir değişiklik olur, bir gidelim oraya. Fatiha okuyalım hiç değilse dedi. Şair de çok büyük, çok önemli bir divan şairi hakikaten. İsmini hepiniz bilirsiniz. İyi dedim. Zaten herkes sabahlamaya niyetlenmiş. Ertesi gün iş güç de yok. Herkes okeyse ben götürürüm dedim. Okey dedik, gidiyoruz. Tabii ben oraya daha önce hiç gece gitmedim. Gündüz olsa rahat çıkartır da insan, gece olunca tüm sokaklar birbirine benziyor. Bir de dediğim gibi çok eski bir yerleşim yeri. Sokaklar kim bilir kaç yüzyıllık. Yıkıldı yıkılacak ahşap evlerin, terk edilmiş izbe konutların, her penceresine tahtalar mıhlanmış gecekonduların arasından geçiyoruz. Tuhaf tuhaf yerlere geldik. Kedi köpek bile yok. Saçma sapan yerlerden su sesi falan geliyor. Hafiften bir tırsıntı geldi hepimize. Bir de ben çıkartamıyorum yani. En son seneler önce gitmiştim. Türbe sonuçta. Her gün gitmez ki insan oraya. Tam döneceğiz. Ben o an tuhaf gelen, şimdi ise oldukça sıradan gibi gözüken bir gecekondunun önünde durdum. Tabii, gece olmuş dört. Kafalar da gidik hafiften. Durdum yapının önünde. Verdim telefonu arkadaşa. Dedim benim burada bir fotoğrafımı çek. Poz verdim. Çekmesini bekliyorum. Dur dedi. Ne oldu dedim. Tekrar dur diye yineledi. Sonra yanına çağırdı. Dedim ne oldu? Gece gece heyecan yaratıyorsun dedim. Toplandık başına. Bak dedi. Şimdi sana ne göstereceğim. Çektiği fotoğrafı gösterince herkesin bir tüyleri diken diken oldu. Düpedüz iki adet ne olduğu belli olmayan silüet. Aklımız bir tarafımıza kaçtı. Dedim lan niye dur diyorsun o zaman? Manyak, kaç desene. Dedi ki kamerada da çıkacak mı diye merak ettim. Ne değişik adamsın. Dedim acil uzaklaşalım buradan. Zaten hafiften kaybolmuşuz. Çektiği her iki fotoğrafı da yakınlaştırdığınızda korkunç bir silüet gözüküyor. Abi biz bir kaçmaya başladık. Hızlı hızlı yürüyoruz ama nereye yürüdüğümüzü de bilmiyoruz. Bu fotoğrafı çeken arkadaşın adı Gökhan. Hafızası inanılmaz iyidir. Zaten bu olayıyla meşhurdur kendisi. Herhangi bir olayı, yolu, caddeyi, sokağı unutması mümkün değil. Neyse işte, bu arkadaş bölgede herkesin rahatlıkla bilebileceği bir çeşmenin önüne tesadüfen çıkana kadar hiç konuşmadı. Tam çeşmenin önüne geldik. Sağ tarafı işaret ederek dedi ki, Carrefour'un önünden çıkmamız lazım. Şuradan gitmeliyiz. Hepimiz buz kesildik. Dedim kafam mı güzel? Zira tam tersi istikameti gösteriyordu.
Orada yaşayan üç yaşındaki çocuk bile gösterdiği ikametten Carrefour'a çıkmayacağını bilir. Öyle saçmaladı yani. Biz ısrar ettikçe o da ısrar etti. Hatta kolumuzdan falan çekti. Buradan gideceğiz, buradan gideceğiz diye ısrar etti. Şimdi bir de bu arkadaş yer yön konusunda aramızda en son sıkıntı yaşayabilecek biri olduğu için biz de adım gibi emin olduğumuz konudan şüpheye düştük. Belki biraz yürüyünce bilmediğimiz kestirme bir yol var. Baya baya ciddi olduğunu anlayınca da uyduk dediğine. Ulan gidiyoruz gidiyoruz. Herkes birbirine bakıyor. Konuşan yok. Bizim bu fotoğrafı çeken arkadaş önde. Biz arkada. Değirmen falan var. Onu da geçtik. Yolun sonu tarihi köprüye gidiyor. Trafiğe kapalı. Fakat intihar vakalarıyla meşhur. Millet patır patır atıyor kendini köprüden aşağıya. Başka da bir halta yaramıyor zaten. Oğlum dedim bak nereye götürüyorsun bizi. Siz gelin diyor. Carrefour'a çıkacağız. Bu böyle deyince kayış attı bende. Bu uçmuş. Bak dedim kardeşim, götürdüğün istikamet yüz seksen derece ters. Bir yere falan da sapmıyorsun. Ta nereye geldik bu saatte? İş mi bu yaptığın yani? Zaten bir olay yaşadık. Dönüyoruz dedim. Fakat bu hala inat ediyor. Siz gidin, ben buraya gideceğim falan. Neler saçmalıyor. Sanki bir şey bunun beynine girmişti. Zorla bir yere götürmeye çalışıyor gibi. Diğer bir arkadaş, hal böyle olunca ya birkaç saat sonra hava ayar zaten. Gidelim bakalım ne olacak. Merak ettim dedi. Lan bir iş var bu işin içinde. Söylene söylene çocuğun fikrine uyduk. İleriden köpek sesleri geliyor. Bayağı tenha yerler. Sağda solda uzun uzun ağaçlar var. Yolun sonu mübalağa, kinaye olsun diye söylemiyorum. Harbiden görünmüyor. Ne yolun ne de ağaçların. Köprü hemen yanımızda. Ebeninkindeki Carrefour'a gidiyorsun herhalde dedim yüksek sesle. Ulan birkaç saniye geçmemişti ki. Bir an hepsi durdu. Ben de durdum. Akabinde yüzüme doğru anlık bir rüzgar çarptığını hissettim. Kulağım çınlamaya başladı. Beynimin içinde sanki birileri zile basıyor. Başımı ellerimin arasına aldım. Etraf bulanıklaşmaya, dönmeye başladı. Şimdiden belirteyim. Daha önce bir vertigo, ne bileyim kulak kristalinin düşmesi falan hiçbir rahatsızlığım yok. Başım bile çok nadir ağrır yani. Çınlama giderek şiddetlendi. Bayılacağım sandım. Güç bela bizimkilere odaklanmaya çalıştım. Gökhan'ı gördüm. Baktım köprüye doğru koşuyor. Mevzu aklımda olduğu için çok korktum. Yalpalaya yalpalaya takıldım peşine. Bir yandan da seslenmeye çalışıyorum.
Fakat sesim bile çıkmıyor. En sonunda köprünün başladığı yerde durduğunu fark ettim. Hava daha aydınlanmamış. Ay ışığı beyaz köprü taşlarını hafif gözükebilir kıldığı için önündeki karaltıdan ayakta durduğunu anlıyordum. Benim kulak çınlamam hafifler gibi oldu. Başım hala dönse de güç bela yanına kadar iki büklüm vaziyette varabildim. Kolundan tuttum. Destek alarak doğruldum. Kafamı bir kaldırdım ki köprünün tam ortasında bembeyaz, eski kıyafetli bir adam ve bir kadın birbirlerine sarılır vaziyette öylece duruyorlar. Ama böyle bildiğin ruhani bir beyazlık. Öylece sarılıyorlar. Korktum. Adeta buz kestim. Gökhan da hiç konuşmuyor. Öyle bakıyor. Dedim hayal mi görüyorum? Arkamı döndüm. Bizim çocukları çağırmak için. Bir baktım arkamızda üç dört tane çocuk. Bildiğin ilkokul çağında çocuklar. O saatte orada bulunmalarına imkan yok. Bir ağacın etrafında dönüyorlar. Çocuklardan biri üzerimize doğru koşmaya başlayınca ben Gökhan'ın kolundan tuttum. O esnada birbirlerine sarılan o çift el ele tutuşup köprüden aşağıya kendilerini attılar. Çocuklar da peşlerinden bir bir yanımızdan geçerek kendilerini bıraktılar. Ben şok olmuş vaziyette olayları anlamlandırmaya çalışırken Gökhan'ın da oraya doğru adım attığını fark ettim. Gözlerimden yaş geldi. Dayanamadım. Nasıl yalvarıyorum. Ne olur yapma, ne olur gitme diye. Değişik bir psikoloji. Sanki adım gibi emindim onun da kendini atacağına. Bu bırak diyor yalnızca. Dua ediyorum, yalvarıyorum. Bir yandan da arkama bağırıyorum. Yardım eden olsun diye. Kimse yok derken uzaktan bir aracın far ışığı gözüktü. Ben bayılmışım sonra. Bizim çocuklar kaçmışlar. Sonra bir taksi çağırıp köprünün civarında bizi aramışlar. Olanı biteni bunlara tekrar tekrar anlattım. Gelen kulak çınlamasından sonra herkesin bir tarafa doğru koştuğunu, kimsenin birbirini göremediğini söylediler. Dakikalar sonra birbirlerini bulup bizi almaya gelmişler. Gökhan bu olaydan sonra bir daha kafasını toplayamadı. İşitme duyusunda belli oranda kaybetti. Bir cihaz yardımıyla duyabiliyor. Bu arada bu köprünün bu olayı çevre tarafından biliniyor. Tabi bu gündüz gözüyle ve altı bataklık bir yer. Çıkaranlar çıkartmıştır zaten nereye ait olduğunu.
İntihar vakalarını da duymuştur. Bizim gibi çok görgü tanığı var. Artık doğal karşılanıyor. Belediye de en son set çekmiş köprünün girişine. Çok eskiden, geçmişte bu köprü üzerinde çok cefa çeken, eziyet gören bir çiftin aynen bu şekilde intihar ettiği söyleniyor. Hatta bu çiftin bir araya gelmesi öyle istenmiyormuş ki, intihar olayından sonra cenazeleri bulunup parça parça edilerek şehrin değişik yerlerine ayrı ayrı gömülmüş. Ondan sonra olayların ardı arkası kesilmemiş.